Yeah.
All right, let's go. Ooh, okay. Do you have any fetishes?
You really aren't pulling any here,
Ayak.
Rol
Don't blame me, blame the app. I'm not I'm not
Rol yapma, rol yapma.
Rol.
complaining.
Rol yapma.
Bak sonra Yozgat akşamını göster abi.
R P G oyunlarına
Şaramıçak, şaramıçak.
Ben rol yapma oyunlarını çok severim.
I dare you, Beanie, to come and meet me.
Olur.
What? Now?
Kabul ediyorum.
Yeah, tonight.
Kabul ediyorum.
What, I'm, I'm break
Aptal çiğne çiğne. Hiçbir şey olmaz. Kardeşim hiç bulaşırsa <laughs> bundan bulaşsın.
No.
Gelecek dert bundan gelsin gelecek dert.
My friend
Allah seni. Sen bir salaksın.
And it would just be irresponsible to him.
Hayır, Gidelim. Gidelim. Gidelim.
Okay, okay, it's two.
İstiyorum ben istiyorum bu herif aptal.
What do you think of my personality?
I would say that.
Was that Paige, was that a, was that a baby?
Arka Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Instagram'a takip atmış. Aa, kızıyla fotoğraf atmış. yüz on sekiz bin like almış. Demek ki beni ciddiye almış. Ha, küçücük kızı var. Güzel.
Okey de gerek yok yani.
You're right there, honey.
Oğlum kız bak kanka. Lan sikim mouse'u düşürdüm. Oğlum kız düşmüş düşmüş kanka bak. Realde olacaktı, yanımda olacaktı var ya bak. Yanımda olacaktı.
Üstünü çıkar çıkar aynen. Çıkar biraz onu da çıkartman lazım.
Ya, ya oğlum manyak mısın ya?
Oğlum bir şey söyleyeceğim siz. Amına koyun ya, hayatınızda panik atak hastası bir insan oldunuz mu siz? Ben...
Ama sen niyetin kötü kardeşim.
Şimdi bir dakika şöyle miydi? Bizi biz olduğumuz için mi sevsin yoksa yalan dolanla kızı kandırıp...
Yalan dolan şerefsiz. Bizi biz olduğumuz için seven yok ki oğlum.
Tamam, ver,
Bir de yalan dolanı deneyelim.
Okay. Forget everything else.
Aa, öyle dedin ama şimdi nasıl unutalım? Evet. Evet.
Like, I completely understand. I get it, you know?
Zamanın boş harcadım değil mi?
Yeah.
<laughs> Diğerine gidebilirim. E şimdi elimde iki tane atom var. Şimdi bir şapık var, bir de pange var. Elimde iki tane atom var. Şimdi bir şapık var, bir de pange var. Şimdi bakıyorum, <laughs> seçim yapmam gerekiyor. Düşünmem lazım. Benim düşünmem lazım. Böyle lak diye karar veremem. Ben yakışıklı bir adam. Anladın mı? Düşünmem lazım.
Düşündüm ve karar verdim. Ne biliyor musun? Şu deliği de siksen ama. Beni öldürür amına koyayım.
You know what? Forget the app options. I dare you, Beanie, to come and meet me.
Sabaha kadar.
What? Now?
Yeah, tonight.
What? And, and break lockdown?
Çıksana çocuk. <laughs> Çık bak maskeni çık.
No, my.
Sen tam bir geri...
No, I can't.
dokuz yüz lira ben vereyim ceza.
Why not?
Straight in there, okay.
<laughs> I'm up for it.
Alright, cool. Let's see what we've got. Okay, pick something fun for you.
Oğlum ban yemeyelim bak.
Ah, gençler. Farkındayım. Benim gibi olmak zor ama yani taktikleri gösterdim. Taktikleri gösterdim size. Bunları uygularsanız siz de benim gibi bir makinesi olabilirsiniz.